Gençler geleceğinden umutlu olsun istiyorum. Gençler geleceğinde iş endişesi olsun istemiyorum. Özellikle mülakatı kaldırmamız lazım. Yazılıda 100 alıyorsa, 99 alıyorsa mutlaka geçmesi lazım. Gençler ilk defa oy kullanacaklar. Dikkatli olun. Türkiye'nin geleceğini, kendi geleceğinize oy kullanacaksınız. Gençler unutmayın, tarlada üretim, fabrikada üretim, kamuda da inşallah dürüst yönetimi gençler siz sağlayacaksınız. Türkiye'nin geleceği gençler sizin elinizde.
Can sarı gül, sarı gül, Erzincan'ın başına, Mustafa Kemal gibi adın yazsın taşına. Mustafa Kemal gibi adın yazsın taşına.
Hak'tan gayrısına aman bilemedik ki. Hak'tan gayrısına aman bilemedik. Doğru olduk eğilmedik ki. Elif gibi doğru olduk eğilmedik ki. Eserlerle cebelleştik yenilmedik ki. Mesellerle cebelleştik yenilmedik ki. Umutların eksilmesin başaracağız. Umutların eksilmesin başaracağız. Günler zor çetin.